Yeni vloguma hoş geldiniz. Bu vlogta birlikte pikniğe gidiyoruz. Ben hazırlandım hemen. Altında şöyle bir eşofman pantolon gibi bir şey var. Onun ikisinin karışımı. Of, kafama aslında siyah şal daha güzel olur. Konuşamadım. Daha güzel olur ama bilmiyorum ya, siyah hiç takasım gelmedi. Neden bilmiyorum. Bir de kalın galiba bir tık benim siyah şalım. O yüzden onu beğenmiyorum ama yenisini de almıyorum. Döngü. Uzun süredir bu gözlüğümü takmadım. Çok yeşil olur muyum? Bakalım. Çok yeşil oluyorum. Ama fazla yeşil göz çıkarmaz. Bir de acaba gözlük ipi taksam mı? Ben bunu kafama takarsam bütün gün bayılır mıyım? Bayılma ihtimalim yüksek ya. Benim başım çok ağrıtıyor çünkü bu gözlükler kafaya takılınca. En iyisi gözlük ipi. Aynen. En iyisi gözlük ipi. Çıldıracağım yani. Bu kadar kolay kopabilen bir şey benim gözlüğümü nasıl taşıyacaktı ki zaten? Diğer tarafı da öyle mi acaba? Gayet sağlam. Neyse ben bunu bir ara bir şeylerle halledeyim. Ya diğer gözlük ipim de gold mold. O da şimdi hiç olmaz. Neyse bugün artık aman. Saldım. Çayıra Mevlam kayıra yeter. Ya bir de eşyalarımı buna sığdırmaya çalışıyorum. Sadece buna sığsın ve bununla gideyim geleyim. Bir de kol çantasıyla gideyim geleyim istiyorum. Ama kamp ocağımız var. Türk kahvesi içmek için. Kahveye ne kadar önem verdim ve özellikle Türk kahvesini ne kadar sevdiğimi bunu benim yanımda taşıyarak böyle gezdiğimde anlayabilirsiniz. İnşallah sığar ya. Annem de bugün ablamla pikniğe gidiyordu. Onlardan da pişi kaptım. Çantamız hazır. Bu hazır. Bir tane Rus salatası, ay bir tane makarna salatası çantama sığmadığı için bunu kol çantama koyacağım. Bunu ne yapacaksınız ki siz bilip? Bazen YouTube çekmek çok saçma. Mesela bunu niye söyledim?
Tuhaf. Çantalarımı hazırladım. İnşallah bir şey unutmamışımdır. Çünkü yani unuturum genelde. Bir tane bir şey unuturum. Yazsam da o bir tane bir şey unuturum ben. Ama her şeyi koydum. Evet, her şeyi koydum. Şimdi size birkaç gündür çok muzdarip olduğum bir konudan bahsedeceğim. Üst katımızdaki komşumuzun çamaşır makinesinin borusu mu? Bir şey oldu yani. Ben pek anlamam. Su kaçırdı. Ve ben o suyun sesini duydum. Yani üst katımızdaki insanlar şu arka balkondan, yani onların üstte de aynı şekilde var ve açık. Yani bizim kapalı, onların açık balkon şeklinde. Oraya çamaşır makinelerini koymayı düşünmüşler. Kimsenin kararına tabii ki de bir şey diyemem. Ama her tarafı açık. Ve yani oradaki gider ne kadar suyu alabilir? Zaten banyo giderleri, balkon giderleri çok su almaz yani. Bizim apartmanda özellikle hep tıkanır ve hep onu açarız biz. Neyse, buraya kadar tamam. Bunu bir şey demedik buna. Bütün balkonu su bastı. Önce onların balkonu bastı ve şöyle. Onların balkondan dışarı taştı. Camım hafif açıktı. Bir de benim şu camım da zaten kapalı olsa da arada çok ince bir boşluk var. Yani kışın oraya kapatıyorum soğuk girmesine. Yazın zaten girsin diye kalıyor. Oradan su dolmuş. Duvarlardan su dolmuş. Babam bunu, ya yatak odası hemen buranın yan tarafında. Babam ayağına su damlayıp uyanıyor falan. Bayağı bizim tavandan su yağıyordu. Hatta benim şu kapımın şurasından göstereceğim. Şu, aynen şu kısımdan, buradan pervazdan yere su damlıyordu. Ve şu an bakın buradan rutubet alıyor. Buradan rutubet alıyor. Ve yani balkonun hali çok daha fena. Yani her tarafı rutubet alıyor. Şu an kazmadığım yerler de var. Yani pek bir şey söylemek istemiyorum ama ben insanları bazen anlayamıyorum. Ben başkasının evine zarar versem yüksek ihtimal gerçekten çok kötü olurdum. Yani kendi evimi bırakırdım. O insana benim yüzümden zarar geldiği için onunla ilgilenmeye çalışırdım. Ya bu benim karakterim gerçi, kimse bunu yapmak zorunda değil. Ama bizim üst komşumuz bir de yeni taşındı bu arada. Bir sene falan sürdü tadilatları. Size yemin ederim pazar günü sabah 9'da tadilat yapıyorlardı. Ve ben bir kere çıktım, dedim ki bunun gerçekten saati bu mu? Bu kadar gürültünün saati bu mu dedim. Abiyle eşi bana aynı anda şöyle yaptı. Bu böyle olur. Çekeceksiniz dedi.
Peki dedim. Peki hani komşuluk, yine bir şey demedim. Yine bir şey yapmadım. Sonrasında bu şekilde böyle devam etti. Mesela balkon camım açıkken yazın bir anda yukarıdan kirli su döküyor. Hani uzağa da dökmüyor. Ya bir kere dökülmez. İkinci katta olsan da zemin katta olsan da sokağa su dökülmez. Ya da in o şekilde köşeye bir yere dök. Yukarıdan dökemezsin. Aşağıda insan geçiyor olabilir. Bunlar benim camım açıkken bayağı bildiğiniz foşur foşur kirli suları benim balkondan içeri, bildiğiniz içeri giriyordu. Yani rahat 10 kere falan uyarmışızdır babamla birlikte. En son arkadaşlar gittik, dedik ki, yani annem haber verdi zaten su bastığını. Bir sonraki gün oldu. Kadın hiç ne arıyor ne geliyor, işte sizin evinize durum ne falan diye. Bir sonraki gün annem dedi ki ben mi gideyim söyleyeyim herhalde, hani çünkü bizim evimize su basıyor. Tamam senin evinde parkeler falan şişer ama rutubet bizde yani. Koku bizde. Dökülme bizde. Her şey bizde. Bütün sıkıntı bizde. Gitti arkadaşlar annem. Yukarıdaki hanımefendi aşağı inmeyi reddetti. Yani ben dedim ki gel bak. Annem dedi pardon, gel bak dedi. Hani evimiz bu şekilde bak, az bir şey değil, çok su aldı. Ve duvarlar suyu aldıkça bu sefer rutubet olmasa da nemden iğrenç kokuyor. Bütün gün cam açık, gece burada yatamıyorum. Çok zor durumdayım. Gerçekten çok zor durumdayım. Sonra abla inmeyi reddetti. Ben de çıktım ablaya gösterdim fotoğrafları. Dedim bu şekilde böyle böyle hani dedim sen madem aşağı inmiyorsun hani komşuluk yani dedim inersin, hal hatır sorarsın, kusura bakmayın dersin. Sen zaten bize öyle yaklaşsan biz senden beklentiye girmeyiz ya, kadın ne yapsın, kadın elinde olan bir şey değil falan filan deriz. İnmedi. Bir de üstüne ben gösterdikten sonra dinlemedi. Benim de parkelerim şişti. İşte ben ne yapayım falan dedi. Sonra ben dedim ki bu komşuluk değil dedim. Biz senin gürültünü çektik, sesini çektik. Bir şey demedik. İşte inşaat falan vesaire vesaire. Başkası olsa ki gerçekten sıkıntı çıkarır. 5-6 ay sürdü. Neyse sonra indikten sonra herhalde eşiyle görüştü. Ondan sonra bizden özür dilemeye geldi. Yani sonuçta özrünü diledi mi diledi. Ne kadar samimi. Yani ben samimi olduğunu inanmıyorum. Neyse yani bunlarla uğraşıyorum. Rutubetle uğraşıyorum. Bütün evi kazıyoruz sürekli ve dökülmemesi için her gün kazıyorum. Bu sabah kazmadım sadece. İğrenç kokuyor. Yani daha ne kadar bu kokuyla yaşayabilirim bilmiyorum ama iğrenç kokuyor. Size dedikodu yapacağım diye ben otobüsü unutuyorum. Hemen toparlanıp çıkacağım. Otobüse yetişeceğim. Sonra kızlarla buluşacağız. Oradan birlikte geçeceğiz. Buluşacağımız yere ilk ben geldim. Bu ışık ne ya?
İlk ben geldim. Kızları bekliyorum. Sonra markete gireceğiz. Ondan sonra kent ormanına geçeceğiz. Bu kadar. Galiba çok sessiz konuşuyorum. Çok güzel bir Pinterest pikniği oluyor.
Zelo yaz sen.
Ya saygı sıfır gerçekten.
Aa, özür dilerim, çok özür dilerim.
Yine benim Melis arkadaşım. Bakın.
Yine Melis arkadaşım.
Şununla benim ağzımı kapatacaklar şimdi.
Ay.
Şunla. Bakın. Teçhizatlarımız burada şöyle. Ay üstünde yoğurt şey çıktı. Reklam verdik.
Sana doğru esiyor rüzgar.
Ya biraz sonra çekiver vlogunu. Onu önce de ortasını tutar mısın bize yardım etmek için? Ama öyle olmaz ya, hani üstten tutman lazım.
Etkinlik.
Önündeki kıza vursa ya bir tanesi <laughs> geçme önünde diye.
<laughs> Bir tane şöyle geçirse.
Çökecek ya oraya. Tamam aşkım çökelim.
Şey var yani, ne var bilmiyorum.
Ama ters başlarsan ters gider.
Yani ne ters başlayacağım, bir şey mi yaptım? Hiçbir şey yapmadım ki.
Hayır, bir şey yapmasından değil, çıkamadın diye gerildin ya.
İnsanlar özür dilemeyi bilsinler.
Bir daha alalım.
Top attılar telefonuma. Telefon düştü.
Bu kız gergin değil ama normalde hiç.
Ya hayır, ciddiyim yani,
Hiç değil.
Hayat şartlı.
geçiyorum, görmüyorlar mı?
Sıçayım mı?
Hiç.
Ya kanka bip yapamıyorum ne olur.
Kız bugün videoyu her açtığında bir Merve görüyor.
İyiyim. Şuna ne kadar vermişsin?
75.
Yok kanka, o kadar. <laughs> Fakirim galiba.
55.
Kanki bizim market alışverişinde
45 verdim.
Kanka bence çok iyi almışsın.
Bence de iyi almışsın.
Bizim market alışverişi Sani inadına yapmadı zaten. Yani bayağı inadına yapmadı.
Köpüş.
Eve de girmedi. Aksi, yani eve girmedi. Girmedi. Tamam dedim, hadi gezdireyim. Zaten geç kaldım.
ona da 1 Mayıs olmuş.
Yine yapmadı bu arada. Yarım saat gezdirdim ama yarım saatten fazla gezdirdim.
Ama şimdi onun da bir direnme hakkı var şimdi. 1 Mayıs.
Herhalde işte.
Ama evde ne yaptırıyorsunuz bu hayvancağızı? Altı kışık mı?
Zaten otobüsler yok. Otobüsler gelmiyor 1 Mayıs. Otobüsler gelmiyor.
1 Mayıs şakası.
Niye gelmiyor o tarafa ya?
Dolmuşa bindim.
Aşkım neden onu aldın? 4 tane kişi sayısına göre ben ayırmıştım.
Kıza eşofman getirdim. Ama boş ver.
Aa, seni hiç bilemedik ya.
Geçti mi?
Kanka
Ben hep
Şurası.
güncel durum böyle.
Ha.
İyi iyi. En
deterjanladık.
Girdik sonra.
azından yağ lekesi kalmaz belki.
<laughs> Leke var.
Ya lekesi en azından Merve.
Ay ama
Abi yani
Bir tane bıçak eksik biliyor musunuz?
yani yoruldum ya. Sabahtan beri yürüyorum, anladın mı?
kameralardan kaç
Oha keskin lan.
Setin...
markette abi.
Tabii oğlum piknik seti bu.
Ne?
Sucuk koktu.
Markette deterjan
Evet çok güzel koktu ya.
Marka sucuğu koktu.
elimize sıkıyoruz. Merve şey diyor.
Baton sucuk.
Evet.
Leş
Bunu alsak olur değil
He.
baton sucuk koktu.
mi falan bir şeyler söylüyor kendi kendine.
Ucuz sucuk koktu. Bildiğin o yağ var ya, kanserojen madde. Bu ne?
4858 adım at.
Ne bu?
Süper süper.
Bir kahvaltı yaptım.
Spor.
Yer açtım yani.
Ay bunlar çatallar ne kadar salak. Komik yani.
Şöyleler yani.
Kullanma. Ben herkese ikişer açma koydum.
Bir
Abla.
Tamam bak ben bir tane mi alacağım işte.
saniye.
Bir tane mi?
Pinterest sofrası ya.
Tanem, aşkım.
Ha?
Pinterest sofrası ya.
Ne dedin?
İkişer tane alalım.
Tamam sonra bir daha yerim ikinci hakkımı.
Sen bana ne yapacaksın?
Yemekler hakkında düşünceni alayım.
Ya her şey çok güzel. Herkesin eline sağlık. İnşallah çok güzel bir gün geçer. <laughs> Amin.
Tehdit ediyormuşum gibi konuşmuyor mu? Sanki arkadan silah dayamışım gibi.
Hiç öyle
Mutlu değilsen söyle mutlu
Abi poğaça.
düşünmedim ben.
olmadığını.
Hiç öyle... Ben gideyim mi ya?
Vereyim.
Ben bu psikolojik baskı altında yaşayamam.
Yemekler hakkında.
Herkese şimdi vereyim mi daha fazla?
Yemekler güzel gözüküyor.
Bence dursun, alır
İsteyen al.
İnşallah gerçekten güzeldir.
herkes.
Ve inşallah kısırım yağ dökülmesine, üstüme yağ dökülmesine değer.
Ama bak kısırın mesela bu çok yani güzel bir çalışma.
Simge Hanım, Simge Hanım. Muallime Simge Hanım.
Bence güzel.
Böyle duruyor ama yağı dışarıda.
Her şey çok güzel.
Yağı.
Olmaması mümkünatı yok.
Olmamasının mümkünatı yokmuş.
Böyle bir şey imkan dahilinde değil.
Benim Türkçe burada bitti.
Bence masamız güzel. Makarna salatası burada da var.
Makarna.
Şey, pet bardağı falan şeyleri koyun.
<laughs> Koyacağız tam olarak.
Neyi koyacağız?
İçine got da çöp. Çöp poşet poşet.
Şu an bak ona gerek yok. Bilmiyorum sen.
Poşet.
Evet hadi.
Çöp poşetlerimizi idarede kullanalım.
Ben bilerekten çok böyle küçücük bir şey atıştırdım.
Var poşetler.
Ölmeyeyim açlıktan.
Sen açıştırdın mı sen?
Açıştırdım. Açlığı yatıştırdım.
Aşkım şu an gerek yok.
Sen benim kardeşime aşkım diyemezsin.
Ne?
Ne alaka?
Neyse.
<laughs> Evet.
Benim kahvem burada mı? Evet.
Merve kek yemiyor musun?
<laughs> Alacağım.
Hadi.
Tatlıyı en son yiyeceğim.
Kek tatlı değil. Nasıl yani?
Açmalar boş mu?
Kalbim
Aç da bak bakalım.
Evet boş.
Kanka bundan bir tane eve götüreyim mi? Kepçe diye kullanırız evde.
Ben bir şey kesmek istiyorum şu an mesela böyle.
Ay kısır şey çok güzel be.
Bir şey söyle.
Neyi?
Kısır sevmem.
Oha bu bayağı keskin.
Evet.
Kan kardeşi olalım mı?
Biz onu konuştuk. Bilekten değil de avuç içinden olur.
Ben bilekten almak istiyorum. Öleceğim. Aa, bu çekiyor mu? Söylesene dik durayım canım benim. Ay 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 kendi geçiyor. You're my god.
Havaya baktım.
<laughs>
Ben de bakıyorum.
Yelkenli geçiyor diyor, havaya bakıyorum.
Merak ettim. Çok acıkmışım ya.
Kaşığımız güzel ama.
Açma yenir.
Kahvaltı yaptınız mı?
Hayır.
İşte ben küçücük yedim.
Arkadaşlar bu benim son açmam. Çünkü 75 kuruş oldu.
Ben Melis, bu benim ilk açmam.
Sizin gibi yürümüyor mu?
Çocuk mu?
Ay çabama sağlık şu an.
Siz bilmezsiniz ama Pinterest pikniğinin en önemli detayı
Nargile ocağı.
nargile ocağında Türk kahvesi.
Tabii efendim.
Herkes bilmez.
Bekliyorsun şimdi. Ben şekeri ölçem mi?
Tam bizim evde nargile var da getirsene keşke.
Yakardım ben yakmayı. Bilmiyorum ki. Arkadaşlar bugün benim Atatürk damarım tuttu bakın.
Bizde de vardı.
Like atak geçirmiş.
Like şöyle oldum bak.
Büyük geldi.
Elim ayağım şöyle oldu bugün. O var ya o hareket. O bitirdi kanka olayı.
Şefin dokunuşu.
O son
Ne kahvesi? Ne kahvesi?
Kodumun kahvesi.
Rengi çok güzel gözüküyor.
az kavrulmuş.
Şeyden mi aldın? Çektiriyor musun?
Tuğra'dan ya.
Oh my god, paraya kıymış.
Tuğra'dan. YouTuber'lık çok para getiriyor kanka.
Son bitti. Gerçekten.
Arkasına denesene.
Denemeyeceğim.
Biz ne oldu biliyor musun?
Çünkü ben böyle bir insanım.
Şuralarda falan başka bir yer bulmuştuk.
Ama orası çirkindi biliyor musun?
Ama tamam biz işine...
Yaptığım tatlıyı şu an eleştiriyorlar. Eleştiriyorlar de pozitif bir eleştirme yani.
Yok pozitif değil. Ben sevmem hiç onu.
Bu bana sanki pastaneden dondurma almışım. Üstüne çikolata fındık yapmışım gibi.
Çikolatası nerede bunun abla?
Çikolata Hayır öyle yaptırmışım gibi.
Ben ne alaka?
Heh. O iyi.
Fındık tadından dolayı öyle söylemiştim.
Güzel oldu mu? Olmuş mu yani?
Acısız oldukları için alamıyorlar. Eline sağlık.
Afiyet olsun canım. Keşke seni şöyle almasaydım.
<laughs> Merhaba.
Tam benlik o.
<laughs> Bizim bir tane üniversitede hoca vardı. Sınavlarda, derslerde şöyle konuşuyordu bak. Burnunu göremiyorduk kanka, gözünü. Bir de ben ilk hocayı öyle gördükten sonra okulda gerçek halini görünce tanıyamadım. Çünkü sadece şuradan yukarısını görüyordum sürekli.
Evet. Benim de bir öğretmenim vardı. Ben pandemide okuduğum için adam hep maskeyle anlatıyordu dersleri, tabii hiç görmedim.
Bir anda çıkarıyorlar değil mi?
Sonra bizim mezuniyet günümüz oldu.
Bambaşka.
O adam o adammış, ben tanımadım adamı. Herkes aa hocam falan dediler. Ben de diyorum ki bu adam kim? Öğretmenimmiş. Böyle boş bir anı.
Benim öyle oluyordu çok.
Aa, bir şey yapsak?
Aa!
Ben ayağı büyük olan alır diyorum. Oha. Bak ama teke tek atıyorlar. Diğerleri karışmıyor. Oğlum bunlar konuşuyor mular aralarında? Nasıl kabarttı bak boynunu bak. Dönüp duruyor. Aa.
Salak. Kendin uğraştı şimdi kaçıyorsun.
Ben ama o ayağı bir tuhaf olana vermiştim zaten. Paramı ona bastım.
Paranı ona mı bastın?
Ne oldu?
Beraber hala kazanan yok. Arsız ya. Dayak yiyor, uçuyor, geliyor. Şey gibi.
Ama bu sefer
Beyze gidiyor, canını fulluyor, geri geliyor, saldırıyor.
ayağı büyük olan da dayak yedi bu sefer.
Evden merhaba. Ben eve geldim. Biraz uzandım, dinlendim. Çok yorulduk çünkü bugün. Yani biz masa buluruz sanmıştık ama çok kalabalıktı. O yüzden yerde oturduk. Ve bilmiyorum, çok yoruldum. <laughs> Çok yordu beni. Temiz havada çarpmış olabilir. İkisinden biri, bilmiyorum. Biraz uzandım. Ondan sonra fotoğraf düzenledim. Hatta bu taraf çok dağınık yatağın üstünde fotoğraf düzenlediğim için. Videonun hem kapanışını yapayım dedim. Hem de ben yeni bir hobi edindim. Onu da bu videoya eklemek istiyorum. Ben dikiş makinesi aldım. Yani hediye geldi bana doğum günümde. O dikiş makinesiyle böyle birkaç tane deneme yaptım. Yapabiliyor muyum diye, yani öğrenmek için aslında videolar izledim falan. Şimdi benim yeğenimin okuma yazma bayramı diye bir bayramı var. Orada Barış Manço olacak. Hatta ona siyah ipten peruk yaptım. Keşke onları da çekseydim. Bak bunları çekmek hiç aklıma gelmiyor. Neyse, çok uzun sürdü zaten. Ona bir de bir yelek ayarlamamız gerekiyordu. Büyük bir yelek var. Onu biraz daraltacağım. Üstlerden falan daraltmaya çalışacağım aslında. Umarım beceririm. Yani beceremezsem zaten bunu koymam. Çünkü dönüp baktığımda yapabildiğim şeyleri görmek isterim. Çünkü yapamadığım bir şey olursa yapabildiğim diğer 10 şeyi gözüm görmez. Sadece yapamadığıma odaklanırım. Böyle de olumsuzluklara hasta olan bir insanım. Neyse gidelim şimdi. Ben makineyi mutfağa kurdum. Çünkü arka balkonum <laughs> yukarıdan döküldüğü için orada durmak imkansız. Normalde benim masam orada. Hatta şuradan şu üst taraf dökülüyor. Kapıyı kapattım. Perdeyi çekerken kapıyı kapattım ve hepsi kafama döküldü. Yani süpürmedim. Sadece bir gün falan süpürmedim. Durum çok vahim. Şimdi geçelim dikiş yapmaya. Bunu bobinleri koyuyorum bunun içine. Çünkü buradan düşüyorlar dönerken. Belki bu düşmez ama bakayım. Ortası delik değilmiş. <laughs> Of. Aa, bu tarafı delik. Belki bu düşmeyebilir. Bunu kullanmayacağım. İğneyi takacağım şimdi önce. Bunun videosunu çok izledim. Bunu yapabiliyorum.
Şimdi yeleğimiz bu. Yeleğimiz birazcık şuraları kirlenmiş. Nereden kirlendi bilmiyorum. Yıkayacağız diktikten sonra. Bu yeleğin şu kısmını daraltmak istiyorum. Bu Barış Manço yeleği olacak arkadaşlar. Yani öyle yapacağım. Küçülteceğim bunu. Başaracağım. İnanıyorum. Önce şöyle bir makineyi şöyle çekeyim ben iyice. Bunu dikeceğim yerlerine iğneleyeceğim. Annem öyle söyledi çünkü. <laughs> Annem öyle yapmam gerektiğini söyledi. Ben normalde kesip şu üst kısmını kesip şu alt kısımdan parçayı alıp birleştirmeyi düşünüyordum ama annem dedi ki yapamayabilirsin. O yüzden dedi içe katlayarak köşeleri dik dedi. Olmazsa en azından açabiliriz dedi. Çok mantıklı. Küçük ölçü de almadım çocuktan. Yavrum ondan ölçü almak da aklıma gelmedi. Sanki 40 yıllık terziyim de göz kararıyla yapabileceğimi düşünüyorum. O zamanlarda gelecek. O zamanlarda. Şöyle mezura buldum. Ama mezuranın o kadar eski mezura ki şuraları silinmiş. Hiç sorun değil. Hiç hiç sorun değil. Bu şekilde de halledebilirim. Buna inanıyorum. Şimdi kaç santim yapayım? 6 santim benim işimi görür. Yani görür diye tahmin ediyorum. Bu tamamen terzilik içgüdülerinden geliyor. Ben bunları da bir iğneleyeyim. Uzun sürecek çünkü. Bu videoyu siz izlediğinizde vay be ne kadar kısa halletti falan demeniz için ben bunu yaptıktan sonra açacağım. Şimdi deniyorum. Bismillah diyelim. Halledeceğim. Stres olmaya gerek yok. Olmazsa sonuçta açıp sökebiliyoruz. Tamamdır. Ay, heyecanlandım. Hep heyecanlanıyorum. Sanki yapamayacağım gibi. Yaparsın kız. Neler yaptın sen Zelal? Bunu mu yapamayacaksın canım? İğneyi indirmemiz gerekiyor. Çok iyiyim. Terzi olabilirim artık. Paçaları getirebilirsiniz. Daha bilmiyorum paça kaça yapıldığını ama getirin. Yaparım. Çünkü yapabiliyorum. Düz dikiş attıktan sonra benim özgüven peki. Ay ipim dolanmış ama. Biraz üzdü. Çok düzlüğü yok. Yani şu şekilde çok düzlüğü yok. Ama bir şey unuttum. Altındaki ipi beyaz bırakmışım. Onu değiştirmeyi unutmuşum. Sorun değil. Bunlar sıkıntı değil bunlar. Bunlar hallolabilecek problemler. Yapabildiğime odaklanalım. İyi bir sonuç. Sonuçta şöyle bir omuz eğimi vardır. Onu da yapmışım. O da okey.
Bitirdim. Yaparken çok bunaldım. O yüzden şalımı çıkarttım. Ay bağlayamadım bunu da. Cam falan açık ama çok sıcaklama geldi bana. Böyle küçültmüş oldum yeleği. Bu şekilde. Yani şimdi iplerim ipleri duruyor. Bir de ütü basmadım ve şu iç kısımlarını kesmedim. Şuradan pay aldım, buradan pay aldım, buradan aldım. Yani şu kısım şuradan yukarı kalktı, arkası da yukarı kalktı. Küçüldü. Öyle umut ediyorum. Bir daha ölçü alırım yeğenimden. Olmazsa söker bir daha yaparım. Ama çok korkmuşum ya. <laughs> Lüzumsuz batıracağım diye çok korkmuşum. O kadar da zor değilmiş. Yani hep böyle bez parçaları falan dikiyordum. Yani bozulsa da bir şey olmaz diye düşünüp. Ama yok yani. Özgüvenim geldi. Birazdan gidip kumaş sipariş edeceğim. Önce bez çantalar falan yaparım diye düşünüyorum. Böyle minik cüzdanlar falan. Sonra gerçekten kendime bir şeyler dikmek istiyorum ya. Çünkü istediğim elbiseleri görüyorum. Ya şimdi bazıları hak ediyor kumaş olarak, yapı olarak. Ama bazen gerçekten çok şişirilmiş olduğunu düşünüyorum fiyatların. Neyse, bu ekonomi derdine girersek çıkamayız zaten. Hepimizin ortak paydası bu sorun. O yüzden bu konuya hiç girmeyeceğim. Ama hevesimi aldım. YouTube sayfam bayağı bambaşka bir boyuta <laughs> gidiyor. Ya ben milyonlarca hobi edinip sürekli bir şeyler yapmak istiyorum. Ama bunu yapmak çok daha iyi. Çünkü bir sürü hobi deniyorsunuz ve gerçekten en sonunda size uygun olanı buluyorsunuz. Mesela ben daha önce de birçok hobi denedim. Örgü ördüm, kanaviçe yaptım vesaire. Ya tamam, onları da sevdim. Örgüyü mesela sevdim ama yani yapmam diye düşündüm bir daha. Birkaç kere atkı falan ördüm. Hevesimi aldım. Kanaviçe de aynı şekilde. Birkaç tane yastık kılıfı yaptım. Ben şey yaptım. Tamam dedim. Bu da tamamdır. Ama dikiş gerçekten keyif veriyor. Bir şeyler ortaya çıkarmak bana çok keyif veriyor. Mutluyum o yüzden. Videonun kapanışını yapayım artık. Çok geç oldu saat. Benim çok uykum var. Gözlerim falan çok ağrıyor. Birkaç tane daha fotoğraf işi var. Gönderme işlerim var. Onları da halledip yatacağım. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere.